Ama eksiye girmiyoruz bir türlü yani. Bunun sebebi ada yapıyorum. Mesela bak burada ne yazıyor? Heh, kalfa binek atı. Mesela bunu alım emri koyuyorum abi. Bunun şeylerine, gereksinimlerine. Şöyle bir şey var. Bir tanesine böyle ya var ya şu pamuk işinde çok para varmış abi ya. İşte e, şu patates işi var ya abi parlıyor abi ya. Çok iyi ya falan filan demeyeceğim. Bir de alım emri hesaplayalım mı? Kapat abi. Alım emri hesaplayalım mı bir de? Ee, şimdi alım emrini nasıl hesaplayacağız? Alım emrini şöyle hesaplayacağız abi. Bir tane at markette ne kadar? Bir ona gidip bakalım. Hızlı hızlı. Ondan sonra alım emri at. Evet gençler, bugün e, ada rehber videosu yapacağız. E, ada rehber videosu e, biraz daha böyle hesap kitap üzerine olacak. Ne yapıyoruz ne ediyoruz onlara bakacağız. Onun dışında bugün faaliyet var. Faaliyet kısmından da iksir faaliyeti varmış. Adada iksir de yapıyorum bir yandan. Şuradaki şeyler, tarlalar iksirle alakalı. Bayağı bir birikti çantada da. Onlara da gideriz, belki videonun devamında iksir yaparız. Şimdi ada rehber videosu e, nasıl bir ada rehber videosu olacak? E, genel olarak bir şeyler toplayacağız buradan. Ondan sonra e, şeylere bakacağız. Ortalama e, fiyatına bakacağız. Ortalama fiyatına baktıktan sonra e, bir kar marjı düşeceğiz oradan. Bir şeyler yapacağız. Maliyet düşeceğiz. Bakalım ne kadar kazandık, onları hesaplayacağız. Şimdi şöyle sağ baştan başlayalım. Bakalım adada neler var neler yok. Bu arada bu e, normal mesela yürüme tuşunu sağ klikle yapıyorum. Sağ klikle yürüyorum. Mesela bak şunun üstüne sağ klikle basıyorum ama ilerlemiyor. Yani normalde sol klikle bastığın zaman bak buna gel bastığında buna biniyorsun. Ama hani ben yürümek istiyorum. İşte mesela savaşlarda da bu çok önemli. E, şey yapmayın yani. Sol klik, e, sağ klik kullanın. League of Legends gibi. E, yürürken sağ klik abi. Bir şeyle etkileşime girirken sol klik yapın. Mesela bak normal sol klikle tıkladığında bunu açıyor. Bunu yapmıyoruz. Shift tuşuna basılı tutup buna basıyoruz. Sonra buna basıyoruz. Sonra buna basıyoruz. Geliyoruz bak buradan hızlı hızlı topluyor. Ondan sonra sağ klikle atıma gidiyorum. Shift'i bırakıp ondan sonra sağ klikle böyle yürümeye devam ediyorum. Sonra buraya ortaya gelince tak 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 dört tane topladık. Bunları da topladık. Hızlı hızlı hemen toplayıp geçiyoruz. Şu an ne kadar olmuş üstümüz? Yarım milyondan biraz fazla. Daha üç tarlayı topladık bu arada. Ee, adada sadece tek bir ürün e, yetiştirmiyorum. Çünkü bunları e, genel olarak ben şey yapıyorum zaten. E, ne onun adı? Biriktiriyorum yani. Ayrıyetten alım emirleri de alıyorum. Mesela bir iş yapıyorken e, alım emri de koyuyorum abi. Çünkü alım emri mesela şimdi sen adada e, yaptığın bu yaptığın içerikleri mesela şunları yapıyorsun abi adada. Okey. E, ama bu mesela yirmi iki saat sonra geliyor sana. Ve buna işte harcadığın e, yem mesela on tane yem harcıyorsun buna. on tane yem. Misal. on tane yem ayırdın. Bakalım ne kadarmış. on tane yem dört bin beş yüz. Ayrıyetten bunun zaten gidip tayını alıyorsun. Bak bir tane tayı ne kadar bunun mesela. Bir tane tayı E, yirmi iki K'ymış bunun. Tabi buradan şey veriyor. Ya, e, yavrulama ihtimali var bunun. Yani ortalama alım emri kadar e, bir maliyet veriyor bize. O yüzden e, ada yaparken ben marketlerden çoğu zaman böyle yaptığım işin alım emrini de veririm. Hani mesela adada üç üretiyorsam alım emri de koyarım. Mesela ikide alım emri koyarım. beş üretirim yani. Üçgen beş kazanıyorsun, anladın mı? O olay çok iyi. Şimdi şunları şöyle toplayalım hızlı hızlı. Ardından e, elimizde ne kadar ne varsa onları tekrar ekeceğiz. Eksikleri gidip satın alacağız. Ondan sonra yine e, bir maliyet yaptık. Onları da hesaplayacağız. Aldığımız şeyleri satın aldığımızda hesaplayacağız onları. Totalde kaç para olmuş? Bakalım bir nokta dört milyon. Tamam. Devam edelim. Böyle bunları toplayalım abi. Ne kadar oldu? bir elli sekiz. Okey to. Okey to Porto. Bunları şöyle. Bu arada e, odak kullanma mevzusunu anlatayım bir yandan. Odağı abi üretirken odak kullanmayacağız. Odağı nerede kullanacağız? E, odağı üretirken değil, craftlarken kullanacağız. Bir şeyleri craftlarken, yani e, nasıl anlatayım? Yani burada adada kullanmayın odağınızı abi. Yani çünkü şöyle bir şey var. Az level ürettiğiniz zaman odağınız mesela çok büyük e, buff veriyor size. Ama hangisiydi o? Dur bakalım, o şeyde. E, tohumlar şeyler kısmında, şuradaki yerde. Yani demek istediğim, düşük level'larda odak e, tamam yararlı, işte yüzde yüzün üstünde odaklar falan veriyor ama belli bir yerden sonra e, şey vermiyor artık. Odak mesela T sekiz bir e, tohum şey yaptığınızda, odak kullandığınızda çok az buff veriyor. O yüzden ona dikkat edin. Yani burada kullanmayın onu abi. Yüksek şeyler üretiyorsanız eğer. Şimdi e, totalde ne kadar oldu? iki nokta on üç milyon. Ne kadarmış? E, iki nokta yüz yirmi yedi bin üç yüz seksen iki. Şimdi elimizde bizim neler var? Elimizde ne var abi bizim? E, şunları bir dikmeye başlayalım. Bakalım ne kadar azalacak, ne olacak, ne bitecek, onların hepsine bakacağız şimdi. Yani tüm her şeyi topladığımızda, yani şöyle bir şey var. Bir tanesine böyle şey diye anlatmayacağım yani. Abi ya var ya, şu pamuk işinde çok para varmış abi ya. İşte e, şu patates işi var ya abi, parlıyor abi ya, çok iyi ya falan filan demeyeceğim. Komple buradan e, benim yaptığım genel olarak ne, onları anlatacağım. Yani bir de e, bir besin üretirken şimdi biz bu adayı niye, mesela bunları niye ekiyorum ben abi? E, bunları şu yüzden ekiyorum. İksir yapacağım ben bunlarla. Bunlarla gideceğim, iksir yapacağım. Tamam, gel iksir yapalım beraber. Bak şimdi burada bir tane devleştirme iksiri yapacakken bir tane T beş devleştirme iksiri yapalım. Şimdi burada ne istiyor bizden? Bunu mu istiyor sadece? Hayır. Ne istiyor? Bak yirmi dört tane bundan, on iki tane e, bundan, altı tane de bundan istiyormuş. Yani bizim gidip hayvan gibi e, şey basmamıza gerek yok yani. Şundan basmamıza gerek yok. Birazcık ondan basacaksın. Birazcık diğerinden bakacaksın. Bak bunlar da varmış burada. Şimdi bir dakika. Şeyimiz bitti galiba. Ha, yok, iki tane daha var. Tamam gel, ikisini de harca. Kaç tane şey kaldı, boşluk kaldı?
bir, iki, üç, dört, beş. Burada beş tane. Burada kaç tane? Burada da dokuz tane eksik kaldı. beş, dokuz, on dört tane mesela bir şey alacağız şimdi. Orada. Sen ne ekmedik? Ejder dikeni ektik. Dur en son en son hesaplayacağız abi onları. Şimdi tayları gel tekrardan buraya yerleştirelim. on yedi tane. Bak bu kuzulardan e, normalde hepsini şey yapmıyorum. Kuzu yapmıyorum. Artık e, belli bir yerden sonra hani kuzu şey oranına baktığında artık diyeceksin ki kuzu üretmek istemiyorum ben diyeceksin. Onu iyi. Lan bu şey şey de alıyormuş ya. Hmm, okey. bir yetmiş sekize düştük. Yani kuzu değil de artık şey üretelim. Koyun sütü üretelim diyorsun. Çünkü benim şimdi bak birazdan şeye de bakacağız. Chest'e de bakacağız. Çok fazla şey var. Çok fazla kuzu var. Yani ben bunların hepsini gidip şuradan mesela bak. O kuzu etleriyle de ne yapıyoruz? Buradan ver bakayım bana. Ne o? Buna bir şey yapıyoruz mu? Aynen bak. Çiğ koyun eti. Yani koyun eti okey de abi. Yani bana patatese de ihtiyacım var benim. Ekmeğe de ihtiyacım var. Mesela ekmeği ben alım emri koyuyorum. Ekmek alım emrine girmiyorsa ne koyuyorum? Un alım emri koyuyorum mesela. Yani bunları üret, üretebilmem lazım benim. Üretebilmeye çalışıyorum bak. Et, eti de lazım koyunun. Koyunun sütü de lazım. Sütten tereyağı yapıyoruz. O da lazım. Bak mesela bunlar hep patatesle besleniyor. Ya patates aradan sıyrılıyor. Mesela patates yapman lazım. İşte ne bileyim, nerede patatesimiz var mı? Patates gelmiş. Ek abi. Bunların bir kısa yolu yok. Patatesi dümdüz eker geçersin. Mesela lahana. Şey de üretiyoruz çünkü. Bu yerleştirirken bir kısa yolu yok abi bunun. Dümdüz geliyorsun. Yerleştir diyorsun. Geçiyorsun. Mobilden biraz zor oluyor bu. Mobilden e, böyle tam üstüne gelip yürümen gerekiyor. Üstüne yürüyüp öyle bırakman gerekiyor. Tabii beslerken de üstüne geliyorsun, yakınlaşıyorsun. Ama mobilden biraz daha zor. Şey bitti mi ya? Ya bu da bitmiş. Ne koyalım biraz? Biraz da kaz koyalım. Lahanamız da var herhalde. Aynen lahanamız da var. Yumurtaya da ihtiyacımız var dediğim gibi. İksire bir girişeceğiz birazdan. Bakalım üstümüz ne kadar? Üstümüz hala bir yirmi sekiz. Şimdi bu videoyu keseceğim ama şöyle keseceğim. Zamanını gösterip öyle keseceğim. Mesela videoya başladım. İlk dakikaları giriş, konuşma, gelişme falan D S I şu an dokuz kırk beş diyor mesela video kaydı. Yani on dakika olmuş. Şu adaya gelip konuşma yapıp başlayalı on dakika olmuş. Yani burada günde on dakika vaktini arayıp bir milyon para mesela. bir milyon değildir o, biraz düşer birazdan o da. Şimdi gider satın falan alırız bir şeyler. Oradan güzel düşer. Kabak yerleştirelim abi. Şeyden de eksik kaldı. Diğer taraftan da eksik kaldı. Bakalım ne kadar eksik kalmış. Evet, buradan da beş tane eksik kaldı. Totalde sekiz yüz yedi K var üstümüzde. Burada hayvan boşluğu var. Buraya da koyalım hayvan.
Şimdi şöyle bir durum var. Şunları besleyemedik abi. Patates lazım. Kaç tane? dokuz tane. dokuz kere dört. otuz altı. otuz altı tane buradan patates alacağım. otuz altı kaç yapıyor? on altı buçuk. on altı buçuk K. Hadi şey de yani. Eksi on altı buçuk de. Şu anda hiçbir şekilde eksi de değiliz. Bunları da hemen besleyelim. Ondan sonra ne alacağız? Bakalım dokuz tane şuradan şey alacağız. Ee, beş tane de diğer şeyden alacağız abi. Nerede o? Ee, dokuz tane şunlardan mesela dokuz tane. Ne dedi? Verdi mi o? Verdi mi bize? Evet, buradan da bunları aldık. Bakalım bunlar ne kadarmış? Bunlar da altmış beş K. on altı buçuk eksi, e, altmış beş de. Şimdi bunları da diktik abi buraya. Bakalım başka bir eksiğimiz kaldı mı? Başka bir eksik. Şunların hepsini topladık. Şey yaptık. Burada beş tane daha şeye ihtiyacımız var. Dikilecek tohuma ihtiyacımız var. Bakalım elimizde ne tohum var. Bu arada bunlar falan varmış yani daha üstümüzde. Tamam, önemli değil. Parasını verdik. Ee, beş tane daha tohum mu? Tohuma mı ihtiyacımız var? Şuradan beş tane ayıkla abi bize. Bakalım bu kaç kaymış? Ee, bu da seksen altı. Yok, ne diyor? altmış altı. Şimdi daha dikmeden bir hesap kitabını yapalım bunu. Gel buraya. Böyle ekran vereyim. Ee, şimdi ne kadardı başta? on altı buçukta artı altmış altı artı bu kaç? Bu da altmış altı buçukta buna eşittir. Totalde yüz kırk, e, yüz kırk dokuz K, e, bizim harcamamız oldu buraya. Şimdi totalde yüz kırk dokuz K mı harcamamız? Gel abi tekrardan. Üstümüz ne kadar? beş yüz otuz yedi. beş yüz otuz yedi eksi yüz kırk dokuz. Ne kadar yapıyor? üç yüz seksen sekiz. Şimdi bunları abi geleceğiz buradan. Gideceğiz iksir craftlayacağız. Bakalım kar ediyoruz mu etmiyoruz mu? Hiç hesap kitap yapmamıştım bu arada bunlarla alakalı. İlk olacak ve şu anda on dört nokta elli yedi diyor şeye. Hatta şöyle birazcık okuyayım şuradan, sokuşturayım şunu. Heh, görünüyor değil mi? on beş dakikanın içindeyiz şu an yani. Okey to Porto diyoruz. Tamam. Şimdi buradan sonra iksir yapmaya geçeceğiz abi artık. Bu arada adada, e, sadece iki biçme değil. Ben şöyle bir, e, olayın da farkına vardım mesela. Buradan abi işçi çalıştırıyorum ben. E, işçileri de mesela T beş olduğu zaman işçileri buradan taşıyorum, alıyorum. Bunları gidip satıyorum abi. yüz elli K yapıyor bunun bir tanesi. Ya buradan bir K'ya satın alıyorum bu işçiyi. Bak buradan nerede o? bir K'ya buradan satın alıyorum. Gidiyorum buraya yerleştiriyorum. Bak bugün yerleştirdim bunu mesela. Ya şunu yerleştirdim mesela. Buradan bize şey istiyor. Ee, nerede o? Heh, şu. Bunu veriyorum. Bunu gittim bu arada satın aldım şeyden. Ee, ne onun adı? Hiç kendim kasmadım yani. Gittim satın aldım. Burada şeyler geldikçe mesela bu T beş olduğu zaman bunu buradan yönet kısmından taşı diyeceğim. Envanterimi alacağım. Gideceğim şey yapacağım. Şunların karı mesela her... Yok nasıl oluyor ya? Bir günde üç level. iki günde dört level oluyor büyük ihtimal. iki günde mi? üç günde mi ne dört level oluyor. Ondan sonra ya bir haftada veriyor yani bu. Haftada bir veriyor yüz elli K'yı sana.
Şimdi e, dediğim gibi iksir yapımına geçelim. Evet, şimdi abi adadan yaptığımız karı gördük. on beş dakikada beş yüz otuz yedi K para. Şimdi bunları koyalım buraya. E, şuradan ben bir tekrardan açayım şunu. E, ne yapacağız? Şimdi devleştirme iksiri yapacağız öncelikle. E, yüzde on bugün bonus var çünkü faaliyetlerden. E, devleştirme iksiri yapacağız. Devleştirme iksiri için ne lazım bize? yirmi dört tane ejder dikeni lazım. Yani e, şöyle bir bölersek dört iki bir diye gidecek. dört iki bir. Şöyle şundan bir tane alalım. E, diğeri neydi? Dişli gabalak. Bundan da bir tane alalım. Hatta bundan bir tane daha alalım. Böyle iki bir. Hmm, üstümüz çok doldu. Üstümüz çok doldu. İlk önce ben bir gideyim. Üst, e, bir tane öküz alayım. Bunun yükü çok yok. dokuz yüz altı. Ben bir gideyim binek alayım geleyim abi iki dakika. Evet abi, şimdi üstümüze yükleri çektik. Yükleri üstümüze çektik. Ee, yine en ucuz e, bunları craftlayabilecek yer arıyoruz. En ucuz craftlayabilecek yer burasıymış. Bak şuralar altı yüz yirmi beş vesaire. Şurası beş yüz doksan abi. Buraya gideceğiz, bunları craftlayacağız. Yemek oranı falan da iyi. Okey, tamam, yerimize gidelim. Ondan sonra craftlamaya devam edelim. Ee, şimdi şöyle zaten e, dört iki bir oranında almıştık bunları. Bak elemanlar gelmiş. Bu ne? Bu sahibi galiba buranın. Bu buranın sahibi bu fiyatı değiştirmeden önce biz bunu hemen yapacağız, gideceğiz. Şimdi burada e, devleştirme iksiri ve yapışkan iksiri varmış. Bak ikisinden de üretebiliyormuşuz. Ayrıyetten kaynak geri dönüşümü diyor. Bak yüzde yirmi bir nokta sekiz. Bu günlük faaliyetlerden ötürü de kaynaklanıyor. Günlük faaliyetlerden artı e, ekstra yüzde on veriyor. Mesela bir tane e, normal şuraya mesela yemekçiye gidelim bakalım. Yemekçide yüzde ne kadar veriyor bonus? E, bir tane yemeğe bakalım misal. Şuna bakalım. Hepsinde aynı mı? yüzde on beş nokta iki. yüzde on beş nokta iki. Orada niye yüzde yirmi bir nokta sekiz o zaman yani şey yap. yüzde yirmi beş yap bunu. Burada mesela niye yüzde yirmi bir nokta sekiz? Neye göre veriyorsun ya? Onu anlamıyorum. Anlayanlar varsa yoruma yazsın. Bizi düzeltsin. Ee, şimdi aslında şöyle bir şey yaparsın abi. Burada ikisi de aynı maliyete mi geliyor? Yani devleştirme iksiri bizim için çok önemli bir durum değil. Ee, ve buradan üç yüz doksan tane bundan üretiliyormuş. Bu bilindik bir şey. Sık kullanılan bir şey. Her yerde bunu kullanıyorlar. Bakın bu ne işe yarıyor? Yoğun bir iksir düşmanları yavaşlatan ve hasarlarını azaltan bir zemin oluşturmak için yere fırlatılabilir demiş bak. Bu da çok efektif aslında. Bu da kullanılır, bu da kullanılır. Şimdi fokusları nerede kullanacağız? Fokusları abi, fokusumuz var. Her gün premiumumuz olduğu için e, bize bu fokusları veriyor. on K on K fokus veriyor. Bunun hepsini burada laps diye gömmeyeceğiz. E, zaten verdiği oran yüzde on dört gibi bir oran. Gayet güzel bir oran bu arada. Küçük bir oran değil. Şimdi ilk önce bunu e, bir bu şekilde basalım. seksen altı nokta doksan yedi. Buradan yazalım hemen buraya. Notumuzu alalım. Nerede abi? seksen altı nokta seksen, seksen altı nokta dokuz diyelim. Geç. Bunlar olsun. Ee, dediğim gibi bunu savunmayacağız abi. Biraz da bundan basarız. Yani market fiyatları ne kadar onları bilmiyorum. Gideceğiz market fiyatlarına bakacağız yani. Hangisi daha efektif, hangisi daha karlı olur onlara bakacağız. Bunu üretelim gene. iki yüz tane oldu. Şimdi şöyle de bir durum var. Ee, şeyden bahsetmişken, o kardan bahsetmişken, e, şundan bahsetmedik. Mesela burada kaynak geri dönüşümü diyor abi bize mesela. Biz orada üç yüz küsur, e, para topladık mesela o kaynakta. Ama şeyi hesaba katmadık. Mesela bunları gidip direkt biz satmıyoruz mesela. Bunları craftlıyoruz. Bunları craftlayan biri olarak, e, dört yüz K'ya yakın bir paramız vardı orada. Ona artı yüzde yirmi bir diye koy mesela. Şurada mesela üç yüz doksan tane ürettik. Bize seksen beş tane daha oyun geri dönüşüm sağladı. Şimdi seksen beş tane de buna verelim. Bakalım. E, bunda bak yirmi K istiyor. yüzde kırk altıya çıktı şey oran. Mesela gayet bak kafi bir oran yani. Şunda ne kadar diyor. Bunda da aynı yüzde kırk altı diyor. Allah Allah. Şey değişik. Kaçtı? Az önce kaçtı? Az önce farklıysa otuzlarda mıydı? Neydi? Kaynak geri dönüşümü. Neye göre verdi hiç anlamadım valla. Ya biraz da bundan yapalım. Ondan sonra götürelim bakalım hangisinin fiyatı daha iyi, hangisine kadar ne yapıyor. Biraz daha basalım şundan. Ama artık o daha kapatacağım. Yeterli. Bakalım bitti. Burası bitti abi. yüz kırk beş tane T beş yapışkan iksir ürettik. yüz kırk, e, üç yüz doksan tane de devleştirme iksiri. Şimdi bunları bu fiyat değiştirdim mi lan şerefsiz herif? Değiştirmemiş. Okey. Ayrıyetten simyacı olayımız da açılıyor. Burada artık, e, T sekiz şeyleri de üretebilme durumuna geçeceğiz. Ya bunların iyi, e, hali şöyle. Ya artık ileride kendin bunları falan kendin yapmaya başlayacaksın. Bunları gidip satın alacaksın ya da alım emri koyacaksın ya da yetiştireceksin. Ondan sonra başlayacaksın bunları üretmeye yani. Bunları gidip direkt satalım abi buradan. Ee, bu ne kadar yapıyormuş? Bak bu dört bin dört yüz küsur. yüz kırk beş tane koy buraya. altı yüz on dokuz K yapıyor. Bu ne kadar? Bu da dört bin dört yüz. Birbirine yakın. Ee, şöyle toplayalım. Kaçtı? altı yüz on dokuz artı sekiz yüz altmış yedi eşittir. iki buçuk milyona yakın para geldi buradan misal. Ya oradaki, e, market value'den hesaplama yani bunu. Sen burada ekstradan buna bir katma değer sağlıyorsun. Ve markete sattığında kat kat bunun karşılığını alıyorsun. Ve ayrıyetten daha elimizde yüz K'lık item kaldı. Bunları da mesela gidip birazdan adaya bırakacağız. Adadan başka şey alacağız. Mesela birazdan ne üreteceğiz? Birazdan da, ee, şunu üreteceğiz. Direnç iksiri varmış T beş. Birazdan da bunu üretiriz. Onun için ne istiyor bizden? Yine ejder şeyi, dikeni. Tamam abi. Şimdi şu Şeyi bırakalım. Ejder dikenimiz var mı? Var. Al hepsini. Ee, ondan sonra ne dedi? Keçi sütü. Tamam gel abi. Bundan üretelim. Üstümüz tam dolmadı aslında. Şunun için tekrardan geri dönelim mi? Bilmiyorum. Şunu da alalım yanımıza ya. Şunu da alalım yanımıza. Orada bir şeyler yaparız. Başka bir şey var mı acaba? Başka bir şey yok. Diğer tarafta üretilen mantar ne üretiyor acaba? Mantar. Arkana mantarı ne için yarıyor? Bu büyük ihtimal buralar için herhalde. Arkana mantarına hiç bakmamıştım. Arkana mantarı burada da yok. Neyse önemsiz. Ya marketlerde, depolarda vesaire o kadar çok eşya var ki. Hiçbirine bakmıyorum yani. Şu param nasıl azalmıyor onu da anlamıyorum. Çok fazla content çıkarmıyorum mesela kendi kendime. Ama şu yaptığım mesela ada muhabbeti ya aslında o kadar mesela e, oyuna giriyorum, düşüyorum mesela bazen. Mesela kaç gündür e, telefondan gather yapıyorum. E, iki defa falan düştüm misal. İki defa bir defa mı ne düştüm. Ondan sonra mesela ondan para gitti misal. Daha sonra işte o tarafta zaten bir sürü şey duruyor. Gather malzemeleri duruyor. Onları falan daha ellemedim mesela. Onlar da duruyor hala. Ama eksiye girmiyoruz bir türlü yani. Bunun sebebi ada yapıyorum. Mesela bak burada ne yazıyor? Heh, kalfa binek atı. Mesela bunu alım emri koyuyorum abi. Bunun şeylerine, gereksinimlerine bir tane at, yirmi tane kalın deri. iki yüz tane kalın deri koyuyorum. on tane de al-, alım emri e, bu kalfa atından koyuyorum abi. E, ondan sonra bunları mesela geliyorum, üretiyorum buradan. Buraya koyuyorum mesela bak on tane, on dört tane satılmış. Ondan sonra ne var başka? E, kara borsa. Kara borsadan da bir şeyler sattık. E, Carleon tarafından e, şeylere taşıdık. Morgana Res'lere taşıdık. Onun da videosu gelir yakında. Yani demek istediğim e, markete alım emri falan da koyun yani. Gayet işinize gelir, güzel olur. Bak yirmi üç tane yedi ne kanka? Bu yirmi üç nokta yedi. Neyse. Şimdi bundan yapıyoruz. Komple veri harcıyor mu hepsini? Harcamıyor. Biraz da bundan üreteceğim ama bundan çok üretmek istemiyorum. Çünkü ha bak şundan üretiriz. Bundan ürettirmeyeyim. Bakarım birazdan ona. Bundan üretirim mesela. Gerçi keçi sütü çok yokmuş. Yani sonuna kadar kullanıyoruz zaten. Ama birazcık da bundan üretelim. Bu gayet güzel para bu arada. Şuna baksana, bir milyona yakın para. yüz tane de bundan ürettik. Bu kaç? yüz K'ya yakın bu da. Bundan üret hadi. Biraz da bundan üretelim. Ya yüze geldi neredeyse. Lan beş yüz elli tane mi? beş yüz elli, beş yüz elli, beş yüz elli. Bundan bayağı bir üretebiliyormuşuz. O zaman ne yapalım biliyor musun? Bundan da ver abi. beş yüz elliyi yüzde yirmi birini mi veriyor? beş yüz elli mi totali? Bunu şöyle üçte bir, üçte bir, üçte bir gibi yapalım. Hepsinden üretelim yani. Bundan üret. Bakalım totalde ne kadar oluyor. Zayıf devleştirme bu seviyelerdeki şeyleri aslında alırlar mı bilmiyorum ama.
Bunları da satış emrini koyalım. Ma-, e, şeyimiz zaten volümümüz bir buçuk milyonu geçti. Buradan gelelim üretelim. Ya, e, ada bir günde işte üç yüz K dört yüz K falan kazandırıyor diye bir şey yok yani. Burada bak görüyorsun yani bunları adada yaptıklarını mesela her gün kazanmıyorsun o parayı yani. Her gün üç yüz K üç yüz K üç yüz K aa, zengin oldu falan değil. Yani bunu, bu faaliyeti belki ben üç haftadır bekliyorum yani. iki haftadır üç haftadır bekliyorum mesela. üç hafta sonra geldi patladı mesela. Şimdi bak burada iki buçuk milyona yakın paramız, e, olacaktı. Şimdi bak bunu da koyalım. Kaç? yüz kırk sekiz. Buradan yüz kırk sekizi hemen yapıştıralım. yüz kırk sekiz mi? Bak burada yüz K diyordu. Burada yüz kırk sekize satıyoruz şu an. Hemen bunu da not ediyorum abi. E, hatta şuraya taşıyayım, en son göstereyim. Artı yüz kırk sekiz artı ne var burada? doksan beş artı doksan beş artı bunu da sat. Bak dört bin küsur, sekiz yüz seksen yedi. sekiz yüz seksen yedi artı zayıf direnç iksiri yüz on iki. yüz on iki artı dört yüz seksen iki de burada. Oluştur. yüz on artı. Oo, bunu bayağı kullanan varmış. seksen bir de. Hadi. Hadisine. Başka ne var? Bir de bunlar var. Bunları hesaba aslında hiç katmasam da olur. Yani bunlar aslında harcanan bir yandan baktığında ama kalıyor da. Şimdi abi totalde yaptığımız para dört milyona yakın bir para. dört milyona ulaştık. Bu bir günde değil bu arada. Kaç günde onu bilmiyorum. Ee, ama gayet güzel bir para. Ee, ve üstümüzde, e, yüz seksen, mesela buradan yüz seksen K kaldı diyelim. Az önce de bir yüz yirmi gibi bir şey vardı. İşte dört milyonun birazcık üstünde. Yani gayet kafi rakamlar bunlar. Ne ürettik? Mesela marketin bak burası kaç günde oluştu onu bilmiyorum ama şöyle de bir durum var. Mesela bak on tane burada kalfatımız var. Şurada mesela bak derileri sürekli alım emri veriyorum bak. Burada bak bir sürü deri var. Ondan sonra bak ehil atı var burada. Onlara hep şey yapıyorum yani, alım emirleri koyuyorum. Burada bu zamanı geldikçe kendisi zaten şey yapıyor. Ya bu adayı işte bu adayı bir content haline çevirmeyin. Bu ada, e, sizin için bir pasif gelir gibi düşünün. Yani buna her gün ayıracaksın mesela bak şimdi buradan şeyini göstereyim. Video ile beraber kaç ne kadar zaman gitmiş onu göstereyim bir yandan. Bak yarım saat. Aa, siz göremiyorsunuz ya şu kameradan dolayı. Benim dediğime güveneceksiniz. Yarım saat zaman geçmiş abi.
Şuradan. Yani çok da bir şey değil. Her gün buna girip yarım saatini ayırıyorsun. Burada güzel, hatta yarım saat bile değil, on beş dakikaydı. İksir miksir yaptık. Hadi yarım saate çıktı yani. Bir on beş dakika daha eklendi. Hani buradan al. Şuradan iki dakika şeyden yürü. Marketten yürü şuraya. Şuradan gel, şuradan şuraya iki şeyleri bas. Git markete satış emri oluştur. Geç. Ayrıyetten e, işçilere dediğim gibi işçi muhabbeti yapıyoruz. Ayrıyetten alım emri koyuyoruz. Bir de alım emri hesaplayalım mı? Kapat abi. Alım emri hesaplayalım mı bir de? Ee, şimdi alım emrini nasıl hesaplayacağız? Alım emrini şöyle hesaplayacağız abi. Bir tane at markette ne kadar? Bir ona gidip bakalım. Hızlı hızlı. Ondan sonra alım emri, hatta şunu koyayım ben burada. Bunu al. Olsun. Hemen gidip gelelim. Evet, markete geldik. Şimdi e, alım emri oluşturacağız. Buradan ne diyeceğiz? Atı diyeceğiz. Atı deyince çıkmıyor. Kalfa atı dersek çıktı mı? Çıktı. Bunun tanesine kadar e, on bin beş yüz doksan dört. Ama şöyle bir şey var. Ben buradan alım emri koyduğumda bunların fiyatları bak ne kadarmış. Bak ben nerelerde alım emri koymuşum. Bak hala da almamış, fiyatlar uçuyor. Çok kötü uçuyor. beş bin yüz elli buralara kadar düşmüş yani bunlar. Bunlar düşmüş. E, düşüp de benim yazdığım fiyatlardı bu arada. Her şeye almayabilir yani. Ona dikkat edin. Hep böyle bir tık üstünden yazmaya çalışın. Bunun bir tık üstünü hesaba katalım biz. Ne kadar bunun bir tık üstü? yedi bin beş yüz, yedi bin altı yüz artı yirmi tane de deri var abi. yirmi bak burada da var bak bir sürü, görüyor musun? Ayrıca şurası yüz doksanla yüz doksan altı iki yüzlerde falandı bak. iki yüz görüyor musun? yüz doksan sekiz. Yani şu aralar düşmüş. Niye düştü onu da bilmiyorum. Ben bunu yüz doksan yüz doksandan hesaplamak istiyorum. Burayı bayağı tıkamışlar bu arada. Ben bunu yüz doksandan hesaplamak istiyorum. Ee, yüz doksan diyeceğim buraya. Buraya da yirmi diyeceğim. Bak üç bin sekiz yüz artı üç bin sekiz yüz doksan beş eşittir. Bak totalde bizim e, şeye verdiğimiz e, at için yaptığımız masraf bu kadar. E, on bir bin de bilmem kaç. Bunu hatta şeyde adada e, gidip o şeye verdiğim parayı da hesaba kat mesela. Onun dışında yüz on bir buçuk de, anladın mı? Şimdi buradan mesela bir tane kalfa atı. Kalfa binek atı. Bak burada bir tane binek atı kaç paraymış? on altı bin, on altı bin beş yüz tanesinde kaç para? Şu bizim şey ne kadardı ya? Aa, bu arada zayıf iksirler satılmış. Bizimkiler ne kadar? Şey başına ama bu farklı yerde herhalde. Yo, bir iş hoştu. Aynı bir iş hoş. E niye o kadar pahalıya sattık? Çok oynak ya. Biz başka bir şey mi sattık acaba? Seçkin mi sattık? Böyle, bu da böyle değil. Yığılma oldu herhalde yine. Tekrardan fiyat artmış. Neyse on altı bin beş yüz seksen iki mi? Okey abi gel buradan. on altı bin beş yüzde on altı bin beş yüz eksi on bir bin beş yüz. Tanesinde kaç para kazanıyorsun lan? beş K kazanıyorsun. Çarpı her gün buna kaç tane? Ben Buna elli tane yazıyorum bu arada sürekli. Sürekli elli tane, yetmiş beş tane. Sen elli tane yap, otuz beş tane yap hadi ya. Sen ekonomin yok, alım emri koyacak gücün yok, otuz beş tane. Her gün yüz yetmiş beş K. Bu arada bunları buraya koyduğun zaman, alım emri koyduğun zaman, koyduk mu alım emri koymamış. Ya bunu gece koyduğunda sabah bunlar çıkmış oluyor. Sabah koyuyorsun, öğleden sonra hazır oluyor. Ya bunu günde iki defa bile yapsan bak günde üç yüz elli K pasif gelir yani. Bunu alacaksın. iki saniye şuradan. Buradan envanterine düştüğünde üstüne alacaksın. Gideceksin şuradan. Bakalım neredeymiş. Şurası. Buraya gidip bunu basacaksın. Ondan sonra gelip buraya koyacaksın. Çatır çatır. Yani alım emri koyduğunda bile e, gayet güzel paralar bırakıyor. Bunu git üret istersen. E, dediğim gibi adada üret. Adada üretmek de çok karlı değil. Alfa dayı. Ya otuz K değil bu. Kaç K'ydı? yirmi iki K falan da herhalde değil mi? yirmi iki K'ydı aynen. Bu yirmi iki K. Şimdi bunun şöyle bir bonusu var. Yavrulama verimi yüzde seksen dört diyor. Tamam. yirmi iki bin, yirmi iki bin çarpı seksen dört yüzde eşittir. Ee, on sekiz bin dört yüz seksen silver kazancımız mı var yani bunun tanesinin? Hmm, eşittir. Bir dakika, on sekiz bin dört yüz değil mi? Kaçtı o? on sekiz bin dört yüz seksen. yirmi iki bin de eksi on sekiz bin dört yüz seksen eşittir. Yani bunun tanesini üç buçuğa almış oluyoruz bu tayın. Yani iki flip yaptığında, iki flip yaptığında şeyin parası çıkıyor yani. Bir tanesinin parası çıkıyor çünkü yedi buçuktu. İki flip yaptığında doluyor. Evet, aynen öyle. İki flip yaptığında doluyor. Yani her türlü abi alın buradan deneyin bir şeyler. Yani ona alın, bunu koyun, böyle yapın falan filan demiyorum. Yani şuradan alıp mesela böyle bir şey de yapabilirsin. Kalfa tayından gidiyoruz. Ondan gitmeye devam edelim. Mesela şimdi bak kalfa atı burada kaç alım emri? yedi buçuk mu? Burada kaç? on buçuk. Tanesinde üç lira kar var ya. Buradan alım emri koy. Alabildiğin kadar. Ondan sonra git satış emri koy. Bu kadar basit yani. üç bin lira kar ediyorsun. üç bin silver kar ediyorsun tane başına. Ee, yani arkadaşlar bunun olayı bu kadar. Ee, iksir yaptık. Ada rehberi gibi yaptık. Mantık aşıladık yani bence. Şu şu kadar kazanıyor, o ne kadar ediyor işte falan diye düşünmedik. Siz kendinize evirin bunları. Ben inek koydum, e, koyun koydum. Hepsinden böyle var benim adada. Hepsinden yapıyorum. Daha bugün iksir için yaptık. Yarın başka bir şey için yapacağız. Yarın yemek için yapacağız yani. Bunları değişik değişik deneyeceğiz. Ee, siz de deneyin. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Yorumlarda yazın. Abi şu daha karlı diye yazın yani. Bakalım. Yani meta sürekli değişir. Burada oyuncular e, kendi şeylerini üretiyor. Yani bu oyunun bir belli bir standardı yok. Yumulursan o mesela fiyatı düşüyor. Mesela bak atı e, kaça satmıştım? yirmi iki K'ya satmıştım. Bugün fiyatı on altıya düşmüş misal yani. Onun gibi arkadaşlar yorumlarda belirtin ne nasıl gidiyor. Video bu kadar. Görüşmek üzere.